Selamünaleyküm. Merhaba sevgili izleyen. Ne var ne yok? Bulgaristan Sofya videosunu biraz geç paylaştım. Bir iki gün geç oldu. Kusura bakma. Bugün paylaştım onu ve ben şu an Kapıkule'deyim tekrardan. Bugün ayın kaçı? 16'sı. 15'inde aslında 14'ünü 15'ine bağlayan gece Türkiye'ye giriş yaptım. Ama yürümedik. Doktor işlemimiz vardı onun için. Şirkete gittim. Ayın 15'inde getirdiğim dorseyi bıraktım ve yeni bir dorse aldım. Bu keski dorsem tenteli. Frigo ile gidip gelmiştik. Bu sefer tenteli ile gidiyoruz. Şimdi sana güzel bir soru. Nedir soru? Önce bir yerimi söyle. Şu an Kapıkule GTI Tır Parkı'ndayım. Bak burada dinlenme yeri, restoran, market, duşlar, işte dozol aldığımız yerler. Önümüz arkamız komple tır. Burası böyle bir yer. Devasa bir alan. Şimdi yeni bir ülkeye gidiyoruz. Yine bir ülkeye gidiyoruz. Çıkacağız biraz sonra. Yani bugün çıkmayacağım. Çünkü 45'e yatırdık arabayı. 45 saat burada arabanın yatması gerekiyor. 24'ü tamamladım. Bak 24'ü de tamamladım bu arada. Yarın çıkacağım. Allah nasip ederse öğleye doğru 45'in tamam olmuş olacak. Şimdi sana bir soru. Nereye gidiyoruz? Bu sefer istikamet hangi ülke? Hadi bak, yorumlarda görüşürüz. Kapıkule'den hepinize selam olsun. Yol videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet.